Herkese selamlar. Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu dört artı bir açık mutfak, havuzlu, bahçede açık otoparklı bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Buranın tanıtımını daha önce yapmıştık. Kanalda mevcut. Fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Biz de en hızlı şekilde güncellemeye çalışıyoruz. Güzel bir villa. Bu mahalledeki, yani bu muhitteki Efeler Villalar bölgesindeki en uygun villalardan bir tanesi. Dış cephede birinci kata kadar taş montalama yapılmış. Aynı zamanda beyaz ve antrasit gri renkler kullanılmış. Havuz başındayız. Açık otoparkımız bu şekilde. Şöyle gelir misin? Bu tarafı gösterelim. Ahşap ve siyah tonlarında güzel bir o bahçe otoparkımız var. Bahçe otopark kapımız var. Çelik kapı, e, bahçe kapısı ile yaya giriş kapısı aynı yerden bulunuyor. O şekilde cümleyi düzeltelim. Güzel bir havuz alanımız var. yirmi beş metrekare civarlarında. Gayet geniş. Yan taraflara şezlonglarınızı atabilirsiniz. Arka tarafa doğru bahçede ekilebilir yeşil alanlarımız mevcut. Güzel bir bahçe kullanım alanımız var kısacası. Yavaş yavaş arka kısma doğru geçelim. Dışarıda da çok fazla rüzgar var. Dış çekimi de çok uzun tutamayacağım. Sol tarafa doğru ekilebilir yeşil alanımız devam ediyor. İsterseniz e, hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da komple bir salıncak, arka tarafa da bir veranda bırakabilirsiniz. Yan tarafla da dilerseniz yan villayla karşılaşmak istemiyorum derseniz çimçitle de yükseltebilirsiniz. Didim'deki en etkili yöntem arkadaşlar. Hep bunu söylüyoruz. Çimçitle yükseltirseniz hem daha şık olur, daha da e, kullanışlı olabilir sizin adınıza. Bahçe duvarımız, üstünde aydınlatmalarımız mevcut. L şeklinde güzel bir ekilebilir yeşil alanımız var. Buraya da aynı şekilde istediğiniz bir verandayı kurabilirsiniz. Kahvaltılarınızı burada yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi kontrol organize edebilirsiniz. Öyle şekilde de toparlayalım. Gel böyle iç kısma doğru geçelim. Çelik kapıyı hemen bir göstereyim. Güzel bir çelik kapımız var. Girdiğimizde giriş kısmında sol tarafta merdiven, hemen sağımda size göre söylüyorum. Bir de ayakkabılığımız var. Şöyle geçer misin? Ayakkabılığımız var. Gri ve beyaz tonlarında. Merdiven sağ tarafta kalıyor. dört artı bir demiştim zaten, açık mutfak. Bu katta bir lavabomuz var. Şöyle bir bakıyorum. Banyomuz da var içeride. Gösterir misin? Yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Banyo lavaboda da keza böyle krem renklerinde güzel seramikler kullanılmış. Dolaplar da aynı şekilde. Bu alanda çamaşır makinesini kurabileceğiniz küçük bir çamaşır odamız var. Bunu da müteahhit firma kendisi yapmış. Daha önce tanıttık. Ee, tanıtmaya da devam ediyoruz. Burası bir kısmeti kapandı galiba. Neden satılmıyor bilmiyorum ama gerçekten güzel bir villa. Alana kazandırır. Bu bölgedeki fiyat skalalarından biraz bahsedeyim. altı buçuk milyon civarlarında arkadaşlar. altı buçuk milyon civarlarında. Sadece bu alanı ölçeceğim bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Mutfağı ayrı ölçeceğim.
Arıza verdi bir saniye. yedi yirmiye üç arkadaşlar. yedi yirmiye üç bu alan. Sadece mutfak alanını ölçmedim. Bu da gayet güzel mutfak alanımız var. Onu biraz sonra ölçeceğim. Mutfaktan bahsedeyim. Antrasit gri pervazlar, iskeletleri mevcut. Aynı zamanda beyazda kapaklarımız var. Çerçeveli. Gri de bir granitimiz mevcut. Kulplarımız da siyah beyaz. Yerlerin seramik zemin oluşu aynı şekilde antreden beri devam ediyor. Aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz. Hemen burayı da size ölçeyim. üçe arkadaşlar. O da tahmini zaten. üçe üç burası. Az önce burayla en olarak birbirlerine yakınlar. üçe üç diyebilirim o kısma. Tam otomatik panjurlarımız mevcut. Onları da göstereyim size. Kumandalarına basmanız yeterli. Manuel değil. Tam otomatik panjur sistemimiz mevcut burada. Üst katlara doğru çıkalım yavaş yavaş. Kat kalorifer altyapı tesisatımız döşeli. Fiyatından bahsetmedim. Hemen fiyatının özetini geçeyim. Arkadaşlar buranın satış rakamı şu an beş milyon beş yüz bin T L. Bence fiyat olarak güzel. Çevredeki emsal rakamlar gerçekten bunun yanında çok uçuk kalabiliyor. O yüzden en yakın özelliklere biz bakıyoruz. E bu da tam müstakil oluşuyla bahçede açık otoparkı, havuzu olmasıyla birlikte gayet kullanışlı bir villa. Burada da ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. üç beşe yani üç buçuğa üç yetmiş altı. üç buçuğa üç yetmiş altı güzel metrekarelerimiz var. Ebeveyn banyosunu gösterir misin? Televizyon skart girişimiz çekili. Hatta hiç bozma, buraya gelme. İlk önce bir balkonu göstereyim. Ondan sonra oraya bakalım. Burada da güzel bir balkon alanımız var. İki odanın kullanabildiği. İki odanın rahatlıkla kullanabildiği bir balkon alanımız var. Dilerseniz e, bu odalarda gençler kalıyorsa oturabilirler. Aynı zamanda ebeveynler de. Veyahut çamaşırlarınızı kurutmak için burayı da tercih edebilirsiniz. Eğer kurutma makinesi kullanmazsanız. Aynı zamanda havuz cepheli. Kapıların desenleri de bu arada çok güzel. Banyo lavaboyu gösterir misin? Hemen diğer odaya geçelim. Ebeveyn banyolu yatak odamız da burası. Fakat ebeveyn banyolu olup da biraz daha geniş olmasını bekliyoruz genelde. Mesela bura gibi. Çünkü orada yatak ve gardırobı attıktan sonra ne bir makyaj aynası ne bir yatak başı sehpası gelmez. Onu da dediğim gibi bir şekilde çözümü bulunur. üç elliye dört elli. üç elliye dört elli. Odalarda da yerler yine seramik zemin, laminant yok. Neresi kaldı? Geriden zaten. Burada da güzel bir yatak odamız var. Hemen bunun da metrekarelerini vereceğim size. O tam otomatik panjurlar burada da devam ediyor. Bu arada sinekliklerimiz takılı mı? Sinekliklerimiz evet takılı. Ölçmedi burayı. Bir saniye.
üç elli beşe üç seksen sinekliklerimizi de gösterelim. Maliyet olarak gerçekten fazlalar. Bunları da yapmaları çok güzel olmuş. Buradan da ellerine sağlık diyoruz. Hızlıca bir ortak kullanım banyo lavabomuz var galiba burada. Şöyle geçersen hemen bunu açayım. Ondan sonra diğerine bakalım. Evet, güzel bir banyo lavabomuz var. Gel böyle. Seramik olarak alt kattaki zemin seramiğiyle birebir aynı, duvarları da keza yine alt banyodakiyle birebir aynı. Buranın metrekaresini merak ettim. Ölçeceğim. Çünkü gayet geniş. iki yüze iki ona iki buçuk arkadaşlar. iki ona iki buçuk duşakabin içeride kalıyor. Bence metrekare olarak çok güzel. Dolap kapakları olarak da beyaz ve gri kullanılması gayet hoş. Merdivenlerin zemini de tekrardan gri mermer. Kulplarımız da gri. Üst kata doğru hızlıca çıkalım. Buradaki kiler alanını ben girmeyeyim, sen göster. Küçük bir kiler alanımız var. Tasarım olarak bir farklılık var burada. Burada bir dördüncü yatak odamız var. Onu biraz sonra göstereceğim ama burada bir antre alan oluşmuş. Gösterir misin burayı? Bir banyo lavabomuz var. Bunu yapmasının sebebi terasa, birinci önemli kural, terasa yatak odasından çıkmıyor arkadaşlar. Yani misafirler buradan çıkmış olacak. Aynı zamanda bu yatak odası da gece doğal olarak kimsenin bu lavaboyu kullanmayacağı için, hatta villanın genel gün boyunca bu kata çıkıp kimsenin banyo lavaboyu kullanmayacağı için bu odaya ait bir banyo lavabo olmuş oluyor. Bu da gayet güzel. Buradaki kiler alanımızı da gösterir misin Şahin? Bir tane de kiler alanımız burada var. Hemen ben de o sırada metre kare bilgilerini söyleyeyim. üç yetmiş altıya dört. üç yetmiş altıya dört. Bir metrekaremiz var burada. Bu da bence gayet güzel. Aydınlatma penceremiz, bir de terasa çıkışımız var. Ortak kullanım bir terasa çıkışımız daha vardı antreden. Onu zaten gördünüz. Terasa çıkalım hızlıca. Biraz çevreyi gösterir misin Şahin? Deniz manzarasını da. Güzel bir deniz manzaramız var. Buradan İmbat sahil plajını görebiliyorum. Teras alanımız da gayet geniş. Villalar bölgesi arkadaşlar. Efeler Villalar Mahallesi, Villalar bölgesi olarak adlandırıyoruz. Biz zaten genelde Didim halkı veyahut Didim'den yazlı olan kişiler bunu biliyor. Buranın fiyat skalasını da tahmin ediyorlar. Gerçekten çok yükseldi. Akıllı evlerin o taraflarda on beş, hatta bu taraflarda on üç on dört milyon gibi rakamlar konuşuluyor. Bu rakamlar Didim için fazla mı, az mı? Bana göre Didim hala Ege'nin en uygun beldelerinden bir tanesi. Fazla değil ama kişilere göre değişebiliyor bu, bu konu. O konuda çok fazla değinmeyeceğim ama fiyatlar daha da artacak arkadaşlar. Çünkü arz talep meselesi, Didim'e de talep fazla. O yüzden güzel bir villanın tanıtımını yaptım. dört artı bir açık mutfak, havuzlu, bahçede açık otoparklı, üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu havuzumuz da var. Otoparkımız da mevcut. Buranın detaylı, e, burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.